Aşağıdaki boşlukları uygun sözcüklerle doldurunuz diyor arkadaşlar. Bakalım. Servet-i Fünun yazarları yakından takip ettikleri Fransız yazarların etkisiyle realizm roman anlayışını benimsemişlerdir. Tamam. Realist de diyebiliriz. Daha doğru olur. Realist roman anlayışını, yani realizmden etkilenmişler. Doğru arkadaşlar. Servet-i Fünun yazarları sanat için sanat anlayışından hareketle dil ve anlatıma önem vermişler. Servet-i Fünun dönemi yazarları yaşadıkları dönemdeki siyasal baskılar ve sansür nedeniyle nokta nokta konulara yönelmişler. Nasıl konular? Bireysel konular. Servet-i Fünun dönemi yazarlarının hemen hemen bütün romanlarında nokta nokta çatışması vardır. Ne çatışması? Hayal, gerçek. Servet-i Fünun yazarları romanlarında Fransız edebiyatının etkisiyle devrik ve eksiltili arkadaşlar. Eksiltili cümleler kullanmış, ögelerinin diziliş sırası değiştirilmiştir. Servet-i Fünun nokta nokta adıyla da bilinir. Ne adıyla? Edebiyatı Cedide. Edebiyatı Cedide adıyla da bilinir. Cevabım bu şekilde olur. Aşağıdaki yargılar doğru ise yanına D, yanlış ise Y yazınız. Servet-i Fünun döneminde roman gerek üslup gerekse teknik bakımdan önceki Tanzimat dönemine göre büyük gelişim göstermiştir. Bu doğru arkadaşlar. Servet-i Fünun dönemi yazarları romanlarında kişiliklerini gizlememişlerdir. Yanlış, gizlemişler. O yüzden teknik açıdan sağlam eserler yazmışlar. Servet-i Fünun dönemi yazarları aydın kesim için süslü ve sanatlı bir dille romanlar yazmışlardır diyor. Doğru. Servet-i Fünun yazarları romanlarında görücü usulüyle evlenme, esaret, kölelik gibi sosyal konuları işlemişler. Bunları Servet-i Fünuncular değil arkadaşlar, Tanzimat dönemi sanatçıları işledi. Dolayısıyla bu bilgi bizler için yanlış. Servet-i Fünun dönemi yazarları romanlarında söz diziminde yenilikler yapmışlar. Kesik cümleler kullanmışlar, sıfatları ismin sonunda kullanmışlar, fiilsiz cümleler oluşturmuşlar ve bağlacına ah ve oh gibi ünlemlere cümlelerde bol bol yer vermişler. Doğru. Servet-i Fünun dönemi yazarları romanlarında işledikleri konuları İstanbul'un kenar semtlerindeki kişilerin yaşamlarından almıştır diyor arkadaşlar. Yanlış olacak çünkü daha çok konaklarda vesaire geçer. Konular da ona göre yüksek zümreye hitap ediyor. Bu yanlış olacak. Şöyle düzgün yapalım. Evet, cevaplarımız bu şekilde olur.
Aşağıdaki eserleri karşısındaki yazarlarla eşleştiriniz. Hayal içinde Hüseyin Cahit Yalçın'ın bir eseri. Aşk-ı Memnu arkadaşlar Halit Ziya Uşaklıgil'in batılı tarzda önemli bir romanı. Eylül arkadaşlar ilk psikolojik romandır Mehmet Rauf'un. Gulyabani'ye baktığımızda tabii ki Gulyabani Hüseyin Rahmi Gürpınar'ın eseri. Salon Köşelerinde Saffet Ziya'nın eseri, Tecrübesiz Aşk Ahmet Rasim'in. Cevaplarımız bu şekilde olur.